Yardıma gelin arkadaşlar. Boncuk boncuk bezelyeler ayıkla ayıkla bitmiyor. Hepsini de daha ayıklamadım arkadaşlar dalından. Bu kadarını dedim anca dedim çıkarırım içini dedim. Kalanını da yarın. Artık yoldum dallarını böyle kökünden. Koydum bahçeye. Birazını ayıkladım dalından böyle. Şimdi de işlerini çıkarıyorum. Küçük olduğu için şey yapmıyor arkadaşlar. Hiç tencere dolmuyor. Bir saattir ayıklamışım ama bir sepet kabuk oldu. Küçük olduğu için doldurmuyor. Büyük olsa bundan ekerim falan diyorum ama küçük müçük. Seneye o büyükten de ekerim, bundan da ekerim karışık. Şöyle şuraya da çok çok tazelerini seçtim. Şu beyazlarını da şöyle ayırdım gene. Bunlar da tohumluk bırakacağım. Her sene her sene herkesten istemeyle olmuyor arkadaşlar. Herkes ekmeyince, kendi işi bitmeyince vermiyor. Kalırsa veriyor. En iyisi kendin kendi tohumunu ayıracaksın, bırakacaksın. Kimseden bir şey istemeyeceksin. Zaten bezelye bizim evde çok fazla yenmiyor. Dediğim gibi işte toplarken de söyledim ya, ya iki kere ya üç kere pişirdiğim zaman yetiyor. Yazında bir kere iki kere pişiriyoruz. Gene şöyle ben bunu dört poşet, beş poşet yaparım. Poşetlerim yani. dört beş poşet. Daha dışarıdaki de çıkar bu kadar. Gene nereden baksan dünya bezelye. Yeter bize arta döke. Bak bu da şey yapmış, beyazlamış. Şöyle bir hafif beyazlayanları tohuma ayırıyorum şunları şöyle. Bunlar seneye tohum olacak. Kurutacağım bunları, içlerini çıkarıp güneşte ya da tabakta. Ondan sonra onları seneye gene ekeceğiz. Bezelye güzden ekiliyor arkadaşlar. Şu, şu, şu tazelerini de internette gördüm. Böyle kabukluca pişiriyorlar. Taze fasulye pişirir gibi, merak ettim. Bir tabakta olsa pişirip deneyeceğim bakalım bir. Nasıl oluyorsa. Tadını merak ettim ben de. He kızım, he kızım, ne istiyorsun, ne istiyorsun Şirin? Bitirdim bayağı, şöyle üç kiloluk tencereyle hemen hemen dolmaya yakın oldu. üç beş altı kaldı, onları da ayıklayayım hemen. Poşetleyeceğim. Dondurucuya atacağım. Elimizin altında hazır. Şöyle beyazlayanlar da hep tohumluk ayırdım. Tazelerini de öyle ayırdım.
Ekersen yiyorsun arkadaşlar köy yerinde. Bir avuç da bahçen olsa iki kök ondan, üç kök ondan, beş kök ondan. Hiç pazara gitmesen gene bir sürü yiyecek çıkıyor. Şimdi bahçede bir semizotu çıktı, bir semizotu çıktı. Bir görseniz çayır gibi her taraf semizotu. Çapalayıp çapalayıp atıyoruz valla. Şöyle poşetlerim var. Çok koymayacağım ben zaten. Şöyle bir tane patates doğruyorum, bir tane havuç doğruyorum, bir tane soğan doğruyorum. Deneziydi, suyuydu. Bir tencere yemek oluyor. Şu kadar, şu kadar yeter. Bahçe çok bereketli bir şey arkadaşlar. Kışın ayrı, yazın ayrı. Her türlü ekiyorum. Pırasalarım kaldı, onları da şey yapayım dediydim. Doğrayıp da onları da haşlayıp da dondurucuya atayım diyordum. Bugün yarın, bugün yarın hep göbek çıkarttılar. Tohum çıkarttılar. Bir tanesi çıkartmamış sadece. En irisi. Nasip kısmet olursa yarın da onu koparayım da diyorum. Pişireyim diyor. Yer misin İsmail? Yaz günü de pırasa pek gitmez de.
Hiç gitmez.
Allah pişireceğim onu yarın, ben kendim yerim, sen yemezsen. O göbek çıkartmamış bir tek. Biraz daha duruyor dışarıda ayıklanacak. İki poşet de ondan çıkar. Beş poşet bezelye. İki tane de geçen gün attım. Yedi tane. Oo, yeter de artar bile. Ya iki, ya iki kere pişiriyorum ya üç kere pişiriyorum. Poşet de delikmiş. Evet arkadaşlar. Bahçemizden bezelyelerimizi de topladık. Ayıkladık. Poşetledik. Allah yemeği nasip etsin inşallah. Yaşarsa yeriz. Yaşamaz ölürsek bir yiyen bulunur elbet. <laughs> Görüşmek üzere. Hayırlı akşamlarınız olsun. Allah'a emanet olun. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Yorumlar, abonelikler, beğeniler hepsini bekliyorum ayrı ayrı. Görüşürüz. Hoşça kalın.